Neden Var serisi içinde sizin de bir çalışmanız var. Felsefenin galiba en temel konulardan birisi bu. Allah gerçekten merhametliyse bu kadar kötülük neden var? Bununla ilgili bir açıklama yapabilir misiniz? Bu konu neden önemli ve böyle bir çalışmaya neden ihtiyaç var?
Gerçekten de bu soru e, hayati bir soru. E, diğer sorulardan farklı bir e, yönü var. Allah gerçekten merhametlidir ama yeryüzünde bu kadar da kötülük var. İnsanoğlu bunu görüyor. Bunu e, bir çatışma, bir çelişki olarak ele almak sadece bizim toplumumuzun ve bugünün insanının değil, felsefe tarihi boyunca ele alınmış bir konu. Buna teodise sorunu deniyor. Tanrı'nın adaleti. Yani nasıl olur da kötülüklere mani olma gücü varken buna mani olmayan bir Tanrı bize doğrunun ve erdemin ne olduğunu söylüyor ve bizi ona davet ediyor. Sartre'ın formüle ettiği şey, yirminci yüzyılın büyük filozofu, eksistansiyalist filozof Sartre buradan ateizme ulaşmıştır. Oysa bu soru bizim inanç sistemimiz içerisinden son derece açıklanabilir bir şeydir. Evet, Tanrı merhametlidir. Yeryüzündeki kötülüklere müsaade etmesinin sebebi insanın iradeli bir varlık olarak özgür yaratılmasıdır. Çünkü tabir caizse, deyim yerindeyse Tanrı insana olan saygısından ötürü onu bir otomat yapmamıştır. İyi ve kötüyü tercih edebilme gücünü ona bahşetmiştir. İşte insan özgür ise özgürlüğünü her zaman doğru yolda kullanmıyor ve bunu yanlış yolda kötülüğü tercih ederek, bunun değişik sebepleri var. Sosyoekonomik, psikolojik sebepleri olabilir. Dolayısıyla Tanrı insanı özgür yarattığı için kötülükler insanın özgürlüğünün sonucudur. Ve bu dünya hayatı insanın kendi serüveni, kendi sorumluluğuyla izah edilebilir. Bu açıdan Allah'ın e, niçin insanı yarattı sorusunun e, aslında bir bakıma da bu sorunun temeli. E, o anlamda insan özgür, iradeli ve yeryüzünün deyim yerindeyse halifesidir. O halde bu insan iyi ve kötüyü aynı anda tercih edebilir. Bu yüzden kötülükler insandan kaynaklanmaktadır.